Arkadaşlar beyin fırtınası ve beyin eseri. Son dönemde beyin eserine ait sorular atıyorsunuz. Beyin fırtınası çok çok önemlidir. Onu söyleyeyim. Bir yıl gelmezse bir sonraki yıl gelir. Soru adaylarımızdan bir tanesidir. Beyin fırtınasında arkadaşlar yaratıcılık ve hayal gücü var. Yaratıcılık ve hayal gücüne dayalı öğrencilere kısa bir süre verilir. Atıyorum 5, 10, 15 dakikalık süre verilir ve bu sürede verilen probleme öğrenciler çözüm bulmaya çalışırlar. Tahtada bir ya da birkaç yazman olur. Söylenen her şey olduğu gibi tahtaya not edilir. Bakın olduğu gibi sıfır eleştiri vardır. Bakın sıfır eleştiri. Eleştiri yoktur diyeceğiz. Her şey tahtaya not edilir. Başlangıçta nicelik, sayı önemlidir. Ama daha sonra tahtayı doldurduk. Hep beraber öğretmen, öğrenci herkesin katılımıyla kaliteli olanları seçiyoruz. Yani nitelik son kısımda daha fazla önem kazanıyor. Beyin fırtınası, yaratıcılık ve hayal gücü, kısa sürede çok sayıda fikir üretme, fikirleri tahtaya olduğu gibi yazma, eleştiri yapmama, olabildiğince fikir üretip niceliğe, sayıya önem verme ama daha sonra tüm sınıfça öğretmen ve öğrencilerle değerlendirme yaparak nitelikli, kaliteli olan fikirleri buluyoruz. Peki beyin eserinde ne var? Öğretmen bize her öğrenciye 3 tane kağıt veriyor. Arkadaşlar bu 3 kağıt boş kağıtlar, yine bir problem durumu veriyor. Diyor ki işte atıyorum sürene kadar 5-10 dakika, 15 dakika görüşlerini buraya yaz diyor sana. Bakın burada tahtaya yazdığımız görüşleri beyin eserinde eser, ürün, somut kağıtlara yazıyoruz. Ve atıyorum bir öğrenci 3 tanesini yazıyor. Bir öğrenci 3 tane kağıdın atıyorum 2 tanesini dolduruyor. Bir tanesi belki bir tanesini dolduruyor böyle. Diğerleri boş oluyor. Bu şekilde kaç tane görüşümüz var? Atıyorum 20 kişiyiz. Çarpı 3 eşittir 60 tane görüşün olması lazım. Boş olanlar var. Düşünün ki 60 görüşten 40 tanesi dolduruldu. 40 tane kağıdı öğretmen okuyor. Her bir kağıdı bu A demiş, bu B demiş, bu yine A demiş. Bu kağıt yine A demiş, C demiş, B diyen var, D diyen var. Böyle fikirleri yazıyor. Yani grupluyor bunları. Her fikri okuyup grupluyor. Sınıfça yine sınıfça değerlendirme yapılıp kaliteli olanları seçiyoruz. Şimdi uygulaması birbirine benziyor. Beyin kısmı birbirine zaten beyin fırtınası, beyin eseri. Beyin fırtınası, fırtınayı göremiyoruz. Görüşler tahtada toplanıyor.
Beyin eserinde eser, ürün, herkes elindeki kağıda görüşlerini yazıyor. En sonunda ikisinde de kaliteli olanları seçiyoruz. Birinde tahtadakileri seçiyoruz, birinde kağıttakileri seçiyoruz. Şunu diyebiliriz. Beyin eserindeki ürünler sana diyor ki görüş yaz ama çok görüş değil. En fazla 3 tane görüş yazabilirsin. Ama burada belki 10 tane görüş belirtebilirsin. Burada daha kaliteli fikirler söyleriz. Burada ise aklımıza ne geliyorsa onu söyleriz.